Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alican ve bugün arkadaşlar birlikte War Thunder'da Amerikalıların gözde uçağı olan ikinci Dünya Savaşı'nda en başarılı uçaklarından biri olan P elli bir Mustang'de karşınızdayım. Ve benim de favori uçağım olan, kesinlikle ikinci Dünya Savaşı'nda ki favori uçağım olan P elli bir Mustang'de karşınızdayız arkadaşlar. Bugün P elli bir Mustang'i size tanıtacağım. Nedir, nasıl kullanılır, incelikleri nedir, zayıflıkları nedir? Hep beraber bugün öğreneceğiz diyelim ve hemen hızlıca maçımızı başlatalım. Sabırsızlıkla direkt maça girmek istiyorum abi. Bu uçağı kullanmayı çok seviyorum çünkü. Ee, bugün arkadaşlar P elli birin D otuz varyantıyla karşınızdayız. Hemen gösterelim diğer varyantları da. Bakın ilk kez C on'la karşımıza çıkıyor. Sonra Early varyantı, sonra D beş, sonra D otuz. D otuzun altında da en son varyant H beş var. H beş. H beşi almadım. Niye almadım? Çünkü H beş altı nokta üç B R. altı nokta üç B R'da jetler geliyor. War Thunder'ın saçmalığı. Saçmalığı yani. Normalde sadece Messerschmitt iki yüz seksen iki gelse okey. Ama, e, gidiyor Rusların abidik bubidik jetleri geliyor. Ne bileyim, e, Britanya'nın abidik bubidik jetleri geliyor. Yani saçma bir tarihsel olay olduğu için altı nokta üçteki varyantta pek oynamayı sevmiyorum ama en iyi varyantı o. Siz oynayabilirsiniz. Hatta ben altı nokta üçteki varyantı Vinyl bile aldım. Hani custom room'larda V S atmak için Vinyl bile aldım. O da güzeldir yani. Son varyantını da çok seviyorum. Ama D otuz varyantı da arkadaşlar gayet işinizi görür nitelikte gücü var, söyleyeyim. Şöyle biraz hızlanalım, sonra tırmanmaya başlarız. Ee, bu D otuz varyantı arkadaşlar diğer P elli birlerde olduğu gibi çok fazla dogfight'a girmeden boom and zoom tekniğiyle bir şeyler yapmaya çalışacaksınız. Yani boom and zoom nedir? Rakipten irtifa olarak avantajlı olacaksınız. Rakip altınızdayken iki ihtimaliniz var. Ya boom and zoom yapıp dalış yaparsınız, sorti dalışı. Bu şekilde çapraz ateşle vurursun. Tutturdun tutturdun, tutturamadın geri yükselip tırmanmaya devam edersin. İkinci bir taktik. Adamla karşı karşıyasındır. Head-on'da bir şekilde vurdun, manevra yaptın. Bir... Ya oğlum. Vallahi vuracağım şimdi seni ha. Neyse. Şurada bir şey anlatıyoruz ya. İkinci ihtimalle arkadaşlar head-on'dayken vurursun. Enerji fight'ına sokarsın. Enerji fight'a sokmak için de tırmanırsın. Adam da arkanda gelir. Adamın enerjisi bitince dönüp vurursun. Olay bundan ibaret. Zaten, <coughs> zaten şimdi göstereceğim. Oo, adamlar gelmiş bile. Adamlar gelmiş. Evet, haritamız bayağı küçük bir harita. Bak havalimanı burada, adamlar gelmiş. Şimdi şöyle yapalım. B F yüz dokuz ne ara bizi geçti? İşte olayı anlatırken tabii gaza basamadığımız için A D G'yi adam bizden önümüze geçti. Şimdi şöyle yapalım. Şuradaki hengameye girmek istiyorum.
Tamam, B F yüz dokuzu uçurmuşlar. Güzel. Şimdi. Evet, şu anda şu hedefi eğer almazlarsa bir denemek istiyorum. Oo, tek attık. Direkt pilot snipe tek attık arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi abi. İşte P elli biri böyle oynayacaksın. <laughs> Şaka yapıyorum, daha bir şey göstermedim. Devam. Şimdi Yak dokuz. Abi bu nasıl bir harita ya? Anti-air'ler bir yandan vuruyor, şeyler bir yandan vuruyor. Sen gel, tamam sen de gittin. Evet, Yak dokuza şu anda gidebiliriz. Güzel. Yak dokuzu da aldık. Evet, bayağı hızlı bir maç oldu bu arada. Çok değişik bir maç oldu. Devam edelim. bin üç yüz mermimiz var. Uçağımız sıfır kilometre. Gayet her şey yerinde. Evet, herkes iki kill almış bu arada. Bizle beraber. bir kill alanlar var. sıfır çekenler var. Güzel. Anti-air'lerimiz vurmaya başlamış. F altı F ne yapıyorsun? F altı F. Hayır hayır. O, o şu an düşündüğümü yapmayacaksın değil mi? Seni orada uçuracaklar. Oo, yukarıda bir bombardıman var. Yukarıya tırmanabilir miyiz? Tırmanırız bu arada. Gel abi. Birisi ona saldırsın. Dur bakalım. Oo, vuruldu. Kötü vuruldu. Güzel de vurdu. Evet, sanırım al. Evet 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 tamam tamam. Aldı arkadaşlar. Hadi artık bitir. Tamam yani artık bir şeyi kalmamış zaten. Güzel. Evet arkadaşlar, ilk maçımızı hızlı bir şekilde iki kill ile bitirdik. Şöyle bir kalp çizeyim mi buraya? Dur bekle, şuraya çizeyim, daha şey olur. Ah, yaptım. Son anda yaptım. Güzel. iki kill ile çok temiz bir maçımız oldu. Hemen diğer maça geçelim arkadaşlar. Ve P elli birin neler yapabileceğini size daha güzel bir şekilde göstereyim. İlk maçtaki aldığımız killer çok temiz ama böyle kılçıksız yani. Çok temizdi. Bakalım. İnşallah bu maçımız da böyle olacaktır diye temenni ediyorum.
Evet, Smolensk bin dokuz yüz kırk üçe geldik. Hadi bakalım. Yine çok büyük bir harita değil. Güzel. Küçük harita seviyorum arkadaşlar ya. Hemen hızlıca dogfight'a giriyorsun. Böyle mertçe mücadele oluyor. Büyük haritalarda çok böyle dogfight atılmıyor. Herkes böyle kaçamak oynuyor. Ben sevmiyorum. Gelemiyorum yani o tarz oyunlara. Evet. Şunu da hemen şöyle ayarlayalım. Tamamdır. Evet, yanımızda D yirmi varyantı var. P kırk yediler var. F dört U bir C'ler var. Hadi bakalım. Hemen hızımızı alıp kalkalım. Evet, tırmanma açımız bayağı yüksek. Yüksek hızda da tırmanıyoruz şu anda. Bize yetişebilen olur mu bilmiyorum. Yak üç güzel tırmanıyor şu anda. I yüz seksen beş var. Bakalım. Evet, düşmanlar gözükmeye başlamış zaten. Wyvern Messerschmitt iki yüz seksen dört geliyor. M iki yüz altmış ikiler çok sıkıntı değil bu arada. Zaten ince bir iskelet yapıları var. Direkt kırılıyorlar. Gelirse oynarız yani ona. Evet, Wyvern sağ taraftan yardırıyor. Bizimkiler gidecektir. Evet, tamam. Şu T on sekize de gidenler olacaktır. P elli bir ona yaklaşıyor zaten. Tamam, M iki yüz altmış dört bize mi kaldı o zaman? M iki yüz altmış dörtte de gerçi F seksen iki gidiyor ama.
Ya çok irtifa kaybetmemeyi yeğlerim. Çünkü genelde bunları yem olarak önde kullanıp üst tarafta B F yüz dokuzlar falan bizi karşılamış oluyor. O biraz sıkıntı. Evet. Direkt aldı zaten. Oo, Wyvern kaçmış. İlginç. Firefly bize mi geliyor? Dostum beni alamayacağını biliyorsun değil mi? Eğer bilmiyorsan ben sana gösterebilirim beni alamayacağının kanıtı olarak. Heh, cidden bana geliyor. Aa yok yok, hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Bak şimdi ben, ben sana ne yapacağım. İzleyin. Enerji fight'ını şu anda kazandım bile. Bak adam bana tırmanmaya çalıştı. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Evet, altımızda bir tane Japon kuşu var. Şimdi hemen ona da deneyelim. Bakın şimdi P elli bir ile Japon nasıl avlanır izliyorsunuz. Oo, direkt yan-, yandı zaten. Ama yangın söndürücü var mıydı onlarda? Tamam, biz yine de vuralım da abi. Onlarda çünkü yangın söndürücü falan olabiliyor. Güzel. İki killimizi çektik. Şimdi bakın hiç dogfight'e girmedim fark ettiyseniz. Yani turn fight'e girmedim. Hemen hızlıca uzaklaşıyorum abi. Çünkü tepemizde adam olabilir. Bakın tepemizde F V yüz doksan. Spitfire aldılar. Güzel. Tamam, şimdi buraya desteğe gidiyorum. Bakın Spitfire'la A altı M alçalmış. Desteğe gidelim hemen takım arkadaşlarımıza. Evet, iki tane Amerikan kuşu şu anda tehlikede. Hemen gidelim. Kardeşlerim dayanın, geliyorum. Burada P elli birin Fatih'i var. Bekleyin. Geldim geldim geldim. Bak şu an A altı M beşte Spitfire'a karşı yapabileceğim tek şey enerji fight'ı. Yani onları yukarı doğru çekip enerjini bitirip aşağı doğru dalarken arkalarından pıt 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 vurmak. Derken bak hiç hiç buna bile gerek kalmadı çünkü P elli bir zaten arkasına aldı onları. Tamam, şimdi gel abi. Önce senden başlayalım. Gel bakalım. Tamam, bay bay. Diğeri nerede? Gel. Bak şu anda enerjisi bitmiş. Bak görüyor musun? Uçak gidemiyor artık. Tamam. Seni de emekli ettik. Görüşmek üzere.
Tamam. Ah! Ben onu bizden sandım ya. Ben o adamı bizden sandım. Sesini duyuyorum ama ateş etmiyor ya. Bizden sandım ben o adamı. Abi ya. Olaya bakar mısın? Adamı bizden sandığım için olsun olsun. Bir maç daha bence akar arkadaşlar. Bir maç daha girelim. Ee, iyi aldık bu arada, yine dört kill iyi aldık da orada Wyvern'ı bu arada çok rahat alırdım ya. Çok rahat alırdım yani. Ben onu bizden olduğunu bilmiyordum. Adam da güzel yaklaştı. Sinsice yaklaştı. Hayır, kulağıma böyle şey e, turbofan motor sesi geliyor. Diyorum Allah Allah, herhalde bizden yani. İlginç bir durumdu ya. Neyse arkadaşlar, hemen önümüzdeki maça da girelim. Bakalım başımıza neler gelecek. Evet, bu sefer büyük harita geldi. Yani dediğim gibi büyük büyük haritalar çok e, zevkli olmuyor. Yarım saat tırmanıyorsunuz. Yarım saat böyle adam görecek miyim, görmeyecek miyim? Yani çok böyle hare- hareketli sıcak bir maç geçmiyor. Yani bu maçta dört kill beş kill almamız zor, bakalım. En azından şu I iki yüz yirmi beşten başlayabiliriz. Gel bakalım. Artık birisine vurmak istiyordum yani. Güzel. Asist asisttir. F V yüz doksana gidelim. Ya dediğim gibi bu maç böyle geçecek arkadaşlar. Bakın herkes dağılmış. Gördünüz mü? Herkes farklı bir yerde. Yani çok böyle bir formasyon savaşı olmayacak. O onu aldı mı? Oo, bizim adam alayım derken vuruldu. Şey, çakıldı. Evet, F V yüz doksan gel bakalım.
Evet. Tamamdır. Artık gidicisin dostum. Güzel. Tamam. Yine iki kill. Ha, bir kill bir asist. İyi, güzel. Hiç yoktan iyi abi. Bir kill bir asist. Bak hala oyunda bir sürü kişi var. Mesela nerede oldukları belli değil. Yani bahsettiğim olay bu. Sen çakılıyor musun? Aynen. Tamam. Oo, hepsi tepemizdeymiş. Güzel. Gençler, sizi bir aşağıya alalım mı artık? Aşağıda savaş dönüyor ama hani siz bilirsiniz yani. İstiyorsanız gelmeyin. Adamlarınızın ölüşünü izleyin yukarıda. Evet, şu an Spitfire'la P kırk yedi daldı. Dalış yaptı. Güzel. P kırk yediyi Dogfight'ta alırız bu arada. Güzel. Spitfire yanıyor gerçi ama. Tamam, o gitmiş ya. Çok... Oo. Çok geç fark ettik ya. Çok geç fark ettik. Yani bizim bizimkiler ne yapıyordu bilmiyorum. Bizim bizimkileri bir izleyebilir miyim? O adamı aldılar mı? Alamamışlar. Abi siz ciddi misiniz ya? Evet, izliyoruz. Güzel. Sonunda aldılar onu. İyi bari. Yani arkadaşlar bu şekilde benim gibi gafil avlanmazsanız daha çok kill de alabilirsiniz. Ee, yine üç kill. üç kill mi iki kill mi ne? Buradan aldık. dört kill bir önceki maçı aldık. iki kill de ilk maçtan aldık. Yani toplam e, sekiz kill, sekiz dokuz kill aldık. Bence gayet güzel oldu. E, P elli biri dediğim gibi bu şekilde kullanırsanız benim gibi bol kill'ler alabilirsiniz. Hatta daha fazlasını bile alabilirsiniz. Videomuz buraya kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın. Bay bay.